Milliyetçi Hareket Partisi yedi Haziran genel seçimlerinde Elazığ'dan milletvekili olan adaylarını kamuoyuna tanıttı. Yakup Kılıç Spor Salonu'nda düzenlenen milletvekili adayları Yavuz Temizer, Abdurrahman Kızgın, Mesut Aksan, Mehmet Karaca, İl Başkanı Abdülvahap Erdem, İl, Merkez İlçe, ilçe ve belde teşkilatları, ülkü ocakları, kadın kolları ve vatandaşlar katıldı. M H P İl Başkanı Abdülvahap Erdem yapılacak olan seçimlerin varlık ve yokluk seçimi olduğunu belirterek Elazığ'ın bu seçimlerde karar vereceğini söyledi.
Elazığ bu seçimde bir karar verecektir. Ya on üç yıldır Elazığ'la dalga geçen, hor gören, kuru vaatlerle kandıran ve aldatan, Elazığ'ı adeta bir köy haline çeviren basiretsiz A K P'ye oy verecek ya da bizimle yürü Türkiye, bizimle yürü diyen Milliyetçi Hareket Partisi'ne, bizimle yürü Elazığ diyen Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verecek ve makus talihini değiştirecektir.
M H P dördüncü sıra milletvekili adayı Mehmet Karaca kendilerinin memleket diye bir dertleri ve Elazığ diye bir sevdaları olduğunu söyledi.
Biz bu şehrin irfanının ve vicdanının hem şahidi hem de varisiyiz. Biz bu şehrin derin hafızasına güveniyoruz. Bizim memleket diye bir derdimiz, Elazığ diye bir sevdamız var. Biz işte bu yüzden buradayız. Sevdamız yoksulların, işsizlerin, mazlumların ve kimsesizlerin ümit kapısı olacaktır. Sevdamız can çekişen köylü ve çiftçinin, yaşam savaşı veren memur ve işçinin can simidi olacaktır.
M H P üçüncü sıra milletvekili adayı Mesut Aksan da seçimlerde Türk milleti olarak milliyetçiliğin önündeki zincirleri kıracaklarını ifade etti.
Fatih Sultan Mehmet Bizans'ın nasıl ki zincirlerini kırdıysa başta Elazığ olarak, Türk milleti olarak milliyetçiliğin önündeki zincirleri kıracak mıyız? Kıracak mıyız? Teşekkür ediyorum. Peki Elazığ bir yeter mi? İki yeter mi? Üç yeter mi? Dört yeter mi? Dört yeter mi? Söz mü?
Milliyetçi Hareket Partisi ikinci sıra milletvekili adayı Abdurrahman Kızgın da Elazığ'a hizmet edenlerle değil, hizmet etmeyenlerle sorun yaşadıklarını belirterek kendilerinin de Elazığ'a hizmet etmek istediklerini söyledi.
Bizim Elazığ'a hizmet edenlerle ya da hizmet etmeye gayret edenlerle değil, Dört yıl boyunca mecliste yan getip, yan gelip yattığı halde Elazığ'a hiçbir hizmet hizmeti olmadığı halde, Elazığlı hiç kimsenin telefonuna çıkmadığı halde A K P listesinde baş pehlivan gibi boy gösterenlerle sorunumuz var. Bizim teşkilat yoklamalarını yeterli görmeyip daha ileri demokrasi adı altında S T K yoklaması yapıp bin beş yüz kişiye oy kullandırdıktan sonra oyları çöpe atarak milleti aptal yerine koyanlarla sorunumuz var.
M H P birinci sıra milletvekili adayı Yavuz Temizer de kendilerinin bu genel seçimlerde memlekete hizmet edecek ciddi isimlerle yola çıktıklarını ve Elazığ'da birinci parti olmayı istediklerini söyledi.
Hizmetti, vekil sayısıydı, bakanlıktı neyse de iş şehrin gururuyla oynamaya geldi mi orada duracaksın. İşi tadında bırakmazsan, altı yüz bin kişiyle inatlaşmaya kalkarsan, ben Elazığ Melazığ tanımam dersen sonucuna da yedi Haziran'da katlanacaksın. Allah'ın izniyle bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ni Elazığ'da birinci parti yapalım. Bakın bakalım M H P Genel Merkezi Elazığ'a neler veriyor. Biz öldük mü ki meydan bunlara kalsın? Bu memleket sahipsiz mi değerli hemşerilerim? Biz memlekete hizmet edebilecek ciddi isimlerle yarışalım istiyoruz. Biz Elazığ kazansın istiyoruz. Bunun için adaylarınızı tekrar gözden geçirin diyoruz. Bu iş partiler arası bir yarış değildir. Bu Elazığ'ın izzeti nefis meselesidir. Elazığ, Elazığ yedi Haziran'da kendi göbeğini kendi kesecek. Elazığ emaneti de vekaleti de ehline teslim edecektir. Değerli hemşerilerim, şimdi diyecekler ki ey Yavuz Temizer, iyi hoş da siz ne yapacaksınız? Bunu soracaklar haklı olarak. Bir kere değerli kardeşlerim, biz öyle beş yüz elli vekilden bir tanesi olmak için oraya gitmiyoruz. Komutla çalışan, kaldır indir yapan parmakçı vekil olmayacağız.
Bizim olduğumuz yerde kimse gelip bir kortige iki kürek asfalt atıp aha size hastane yaptık diyemeyecek, dedirtmeyeceğiz. Bizim olduğumuz yerde kimse amatör takımlara bile stat yapılırken Elazığ Spor'u pas geçemeyecek, geçirtmeyeceğiz.
M H P'nin aday tanıtım toplantısı Ülkü Ocakları'nın düzenlediği Ali Kınık konseriyle devam etti.